Merhaba değerli dostlar, ben Günay Ceylan. Ben bir hikayeciyim. Sizlere spiritüel, paranormal, komik, bazen trajikomik hikayeler anlatıyorum. Ve bu hikayeler benim hayatımdan kesitler, hiçbiri kurgu değil. Bugün hikaye anlatmayacağım ama bugün hikayeden belki daha keyifli bir konuyu konuşmak istiyorum. Çekim yasası. Çok sihirli bir şeydir bilirsiniz. Son zamanlarda internette çok fazla görüyoruz. Ben de çok istiyorum. <laughs> Çekim yasasını çalıştırmayı profesyonel olarak öğrenip her şeyi anında var edebilmeyi. Gerçekten böyle bir şey var mı? Bu koskocaman bir balon mu? Çekim yasası bilimsel mi? Mistisizm mi? Ya da mistisizmle bilim birbirinden ayrı iki şey mi? Bunları konuşmak istiyorum. Ben mistisizmle bilimin birbirinden iki ayrı dal olduğunu hiç düşünmüyorum. E, mistisizm e, sezgisel e, hareket eder. E, bilim ise deneysel. Bilim e, her şeyi e, gözlemler, e, deneyimler ve herkesin görebileceği hale getirir. İnanın inanmayın, e, bilim sizin gözünüzün önünde sihir yaratabilir. Ama mistisizm öyle işlemez. Mistisizm inanmazsanız hiçbir şey göremezsiniz. Aradaki fark budur. Mistikler sadece düşünerek e, Tanrı'ya ulaşılabileceğini düşünür. E, bilim Tanrı'yı sorgular. Tanrı var mı yok mu bilim için e, bilimin konusu değildir. Bilim bilimsel şu anda bilimin konusu değildir. E, ama e, bilimin yegane ulaşmaya çalıştığı yer de orasıdır aslında. Tanrı'ya ulaşmaktır. Mistisizmde de öyle. Hepimiz Tanrı'ya ulaşmak için e, yaşarız aslında. Bir gideceğimiz yer en sonunda orasıdır diye düşünürüz. Ve bu çok e, sihirli, çok keyifli bir şeydir. Yani ben e, kendimden biliyorum e, çok keyifli olduğunu. Çünkü ben e, on beş yaşından sonra yani elli yaşına kadar materyalist olarak yaşadım. Ee, aslında on beş yaşından önce çok mistik biriydim ben. Ama bunu kendi içimde yaşardım. Yani mesela evde bir bağırış çağırış kavga falan olduğu zaman ben e, kendi köşeme çekilirdim. O sesleri yok ederdim. O sesler yok olurdu ve ben e, kendime bir dünya yaratırdım. Mutlu bir dünya. O yüzden benim e, çok zor koşullarda olmasına rağmen çok mutlu bir çocukluğum oldu. Çünkü çocukken ben kendime dünya yaratmayı biliyordum.
Biz yaratım gücü olan canlılarız. E, hayvanlardan farkımız bu. E, Tanrı bize nefesinden üfledi ve biz yaratmaya başladık. Biz kendimize evleri inşa ettik, uçakları inşa ettik, gökdelenleri inşa ettik. Başka gezegenlere gidebiliyoruz. Bunlar hep yaratım gücümüzün eserleri. Önce hayal ediyoruz, sonra hayal ettiğimiz şeyi yapıyoruz. Dolayısıyla materyalist bir bakış açısını elli yaşında bıraktım. Çünkü çok araştırdım, çok okudum ve benim beynimde de çok soru işaretleri vardı. Onları cevapladığım yer yine mistisizm oldu. Materyalizm henüz onların cevabını bana vermiyor. Ee, oraya gelecek bilimsellik, materyalizm dediğim gibi mistisizmden ayrı bir yer değil. Sadece mistisizmde tümevarım vardır, materyalizmde e, deneyim vardır, gözlem vardır. E, çekim yasasına gelelim. Çekim yasası gerçekten işleyen bir şey mi dedim. Bana göre işleyen bir şey. E, şöyle tarif edebiliriz onu. E, televizyonda kanalları değiştirebiliyoruz. İstediğimiz kanala gidiyoruz. Çok görmüyoruz biz nasıl değiştirdiğimizi. Orada bir frekans var. Ee, biz bire bastığımız zaman başka bir kanalı, ikiye bastığımız zaman ve biz hangi kanala gideceğimizi de biliyoruz. Çünkü onun numarasına basıyoruz. E, alın size mistisizmden ne farkı var bunun şimdi? Sihir gibi bir şey değil mi? Hiç görmeden parmağın falan oraya değmiyor ama sen değiştirebiliyorsun. İşte çekim yasası da bunun gibi bir şey. Beynimizle o frekansa bağlanabilme yeteneği. Evrende çünkü iyi, kötü, her şeyin frekansı var. E, madde ışıktan oluşuyor. Hepimiz birer ışığız aslında. Yani madde ışığın yoğunlaşmış hali. Bilimsel bu. Bu benim söylediğim bir şey değil. Bu bilim, bilimin kabul ettiği bir şey. Zaten ben de oradan öğrendim. E, madde ışığın sadece e, yoğunlaşmış hali. Işıksa çok yoğunlaştığı zaman maddeye dönüşüyor. E, şimdi yeni bir e, keşif yaptılar geçenlerde. Ben çok bilim videosu seyrederim. Bilim e, makaleleri çok okurum. Çok heyecanlandım. Geçen bir şey vardı. E, yoğun ışık, yoğun lazer, yoğunlaştırılmış iki lazer ışını var, böyle ip gibi ışığı tutuyorlar. Balon, e, köpük balonları onun üzerine değince zıplıyor. Çok yoğun olduğu için o balonları zıplatabilecek kadar katılaşmış ışık.
Biz de onun en katı halleriyiz. E, alın size mistisizm. Yani eskiden mistik kitaplarında hepimiz biraz birer ışığız dendiği zaman hmm, işte bilim dünyası gülerdi. Biz gülerdik yani bilim, ben bilim dünyasından <laughs> değil de ben o bilimsel düşünen, bilimselliğe inanan, bilimi dine dönüştürmüş insanlardanım. İnsanlardandım. Şimdi bakıyorum ikisi aslında aynı şeyler. Çok farklı değil. Yani reddettiğimiz şeyi e, aslında e, şeyin başıdır bilim. Bizim reddettiğimiz mistisizmin başıdır. Henüz ilk aşamasıdır bilim. Bilim e, e, inansan da inanmasan da birileri yapar, onu sana gösterir, sen onu görürsün. İşte dediğim gibi mistisizm burada farklılaşıyor. Mistisizmde e, bir şey yaratabilmen için ona yüzde yüz inanman gerekiyor. Yüzde yüz kaçımız inanıyoruz ki neye? Biz insanlar şüpheci varlıklarız. Ee, Adem'le Havva'nın şeyine döneyim. Bütün dinlerin e, bahsettiği kovuluş hikayesi aynıdır. E, bilgi ağacından e, yiyip Tanrı'ya itaat etmedikleri için Adem'le Havva e, cennetten kovulur. Fakat e, cennetten kovulmadan önce Mikail Adem'i uyarmaya gelir. Der ki, Adem buralarda şeytanı gördüm. E, dikkat et, aklınızı çelmeye çalışabilir. Sakın ona uymayın. Uyarsanız Firdevs'ten kovulursunuz. Cennetten yani cennet bahçesinden. Oranın, onların yaşadıkları bahçenin adı Firdevs. Firdevs'ten kovulursunuz, dünyaya kovulursunuz ve dünyada yorulursunuz. İşte yorulmak bizim lanetimiz. Bizim e, yaratılış hikayemizde yorulma diye bir, ama insanların çoğalması da sonuçta yorulmaktan. Eğer Adem'le e, Havva cennetten kovulmasalardı insanlık olmayacaktı. Yani o Firdevs bahçesinde iki kişi olacaktı. E, ama onların kovulması bizim var olmamıza neden oldu. E, dolayısıyla da biz de e, yorularak yaşıyoruz bu dünyada. İyi bir hayat yaşayabilmemiz için yorulmamız gerekiyor. Bu hayatın sırrı sabır ve inanç. E, mistisizmin bilimden farkı bu. Bilim sabre, e, mistisizm sabrederek ve inanarak bütün istediklerine ulaşabilirsin der. Bilim de çalışmadan hiçbir şey olmaz der.
Aslında ikisi de bir o kadar zordur. İkisinin de temelinde sabır vardır. Sabır. Bilimsellik sabrederek odaklanmak demektir. Odaklanırsan bir şey üzerinde başarıya ulaşırsın. Ne üzerinde çalışıyorsan onunla ilgili başarıya ulaşırsın. Mistisizmde de odaklanmak vardır. Odaklanırsan istediğin şeye ve inanırsan olacağına başarmak vardır. Ona sahip olursun der mistisizm. Ben inanıyorum. Ben kendi hayatımda e, çok deneyimledim ve e, hiç sektiğini görmedim. Ve dünyada da çok deneyimledim. Çalışan insanın başarısız olduğunu görmedim ben. Hiç görmedim. Çalışmak mutlaka. Çalışmak değerli dostlar, her konuda bundan bahsediyorum. Ama e, sevgini vererek çalışmaktan bahsediyorum. İnanarak çalışmaktan bahsediyorum. Yani bir işçinin asgari ücretle çalışmasından bahsetmiyorum. Çünkü asgari ücretle çalışmak cezadır. Başka çaren olmadığı için gidersin bir yerde işçilik yaparsın. Asgari ücret alırsın. Hayatında hiçbir dönüşüm olmaz. Neden? Çünkü asgari ücret aldığın için hayatın kötü olur. Hayatın kötü olduğu için olaylar kötü gelişir. Olaylar kötü geliştiği için düşüncelerin kötüleşmeye başlar. Karamsar olursun. Hayata kahredersin. Herkesi suçlarsın kendin dışında. Ve kapkaranlığın içerisinde öyle yıllarca yaşar gidersin. Ben çalışmak derken bir şeyler üretmekten bahsediyorum. Ya da bir şeylere inanmak. Ya üreteceksiniz ya inanıp sabredeceksiniz. İkisinin dışında başarı olmuyor. Yani ya üretip sabredeceksiniz ya inanıp sabredeceksiniz. Ee, bir insanın e, yıllarca oturup e, mesela atıyorum yirmi yıl boyunca oturup Allah'ım bana yüz milyon dolar gönder, Allah'ım bana yüz milyon dolar gönder dediğini düşün. Gelir o para ona. <laughs> Ben buna kesinlikle inanıyorum. Ama bunu yapabilecek insan var mıdır? Kaçtır öyle sabır, o kadar inançla oturup sabredebilecek insan? Ama o oturduğu andan itibaren yüzde yüz inanırsa, hiç içinde şüphe yoksa o oturduğu an olur o. Ama içinde birazcık şüphe varsa o, o şüphe yok olana kadar devam eder. O inanç oluştuğu an o maddeye dönüşür. En basitinden oturman dikkati çeker, biri videonu çeker, koyar e, internete, e, ünlü olursun. Röportajlar, televizyonlar, şunlar bunlar ve sen yüz milyon doların sahibi olursun o kadar sabırdan sonra.
Sabretmek ve inanmak zor iştir. Çalışmak da zor iştir. Ya üretimin içerisinde odaklanacaksınız ama şuna kesinlikle inanmak gerekiyor. Ben bir şey üzerinde çalıştığımda mutlaka onun ödülünü, bugüne kadar çalışıp da sabredip de onun ödülünü almayan bir insan ben görmedim. Siz gördünüz mü? Ben görmedim. Ya e, kahrederek çalışıyordur, ya inanmayarak çalışıyordur, ya hep kurban psikolojisinde çalışıyordur. Başarısızlık böyle olur. Gerçekten inanarak, gerçekten e, yüreğini vererek çalışıyorsan zaten mutsuz da olmazsın. Yani hep söylerim, dünyanın en mutlu insanları, dünyada üç çeşit mutlu insan vardır. Ee, en baştakiler bilim yapanlardır. Bilim adamları çok mutludur. Çünkü e, bir şeyler e, yaratım içerisindelerdir. Yaratmak çok sihirli bir güçtür. Tanrı'nın da emridir zaten, bize üflediği nefestir yaratım gücü. Bilim adamları, e, ikinci e, grup dindarlar. Dinciler demiyorum. Dindarlar, gerçekten inananlar, gerçekten bu dünyanın bir sınav yeri olduğunu, bu dünyadan e, sonra gideceğimiz yerde bu dünyadaki yaptığımız şeylere göre değerlendirileceğini, ödüllendirileceğini düşünen insanlar dünyanın en mutlu insanları arasındadır. Hatta belki bilimin de önündedir bunların mutluluğu. Belki de sıralamayı burada yanlış yapmış olabilirim. Üçüncü grup sanatçılar. Çünkü onlar da yaratımın içindedirler. Değerli dinleyiciler, üretmezseniz, yaratmazsanız mutsuz olursunuz. Ya inanmanız gerekir. Bakın, koşulsuz inanmanız gerekir mutlu olmanız için. Ya üretmeniz gerekir, inanmıyorsanız da üretimin içerisinde olmanız gerekir. Ee, bu, bu da bilim adamları ve sanatçılar. Ya da e, öbür şekilde çok mutlu değil, mutsuz insanlar olursunuz. Yani üretimin dışarısı, dışında olduğunuz zaman zaten e, dışarıya atıyor sistem sizi.
<laughs> Neyi düşünüyorum biliyor musunuz? <laughs> Ben e, yoruluş hikayesini size anlattım mı Adem'le Havva'nın? Daha önceki videoda anlatmıştım da bunda da böyle bir başladım anlatmaya çalıştım. <laughs> Ama anlattım mı anlatmadım mı bilmiyorum. <laughs> Neyse yine de anlatayım. E, Firdevs'ten kovulursunuz ve dünyada yorulursunuz diyor Mikail Adem'e. İşte e, dünyada yorulmak bizim aynı zamanda lanetimiz. Yani eğer onlar oradan e, kovulmasalardı, e, anlatmıştım aslında insan... Ya bu ne biçim iş oldu böyle? Ya bu ne biçim iş oldu böyle ya, Allah kahretmesin. Yani e, konuları böyle yazmayınca işte not almayınca böyle oluyor. Ben şimdi size ne anlattığımı unuttum. Neyse, e, yorulmak e, gerekiyor ya, ya yorulmak gerekiyor ya inanmak gerekiyor. Kısaca böyle bitireyim. Valla bu videoya da çok emek verdim. Yani böyle yayınlayacağım, kusura bakmayın. E, insanım sonuçta. Hoşça kalın, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.